Selam arkadaşlar. Bugün sizlere narlı fıstıklı ya da bademli, artık siz ne derseniz pilav yapacağım. Tenceremizin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı tereyağını koyuyorum ve eritiyorum. Eriyen yağımızın içerisine 1 çay bardağı kadar bademimizi ve kuş üzümünü koyuyorum. Biraz kavuralım rengi dönene kadar hafiften. Şimdi yıkamış olduğum 2 su bardağı kadar pirincimizi de ilave ettim. Pirincimizi de birazcık kavuralım. Daha lezzetli oluyor çünkü pilavımız. Tuzumuzu da ilave edelim. İyice karıştıralım. Kavrulan pirincimize 1 su bardağı nar suyunu ilave ediyorum. Narları kendim sıkarak suyunu yaptım ama hazır da kullanabilirsiniz. 1 su bardağı da normal suyumuzdan ilave edelim. Suyu az gelirse ilave edebilirsiniz. Şimdi kapağını kapatalım ve pişmeye bırakalım. Evet, suyunu çekti ve pilavımız pişti. Daha iyi demlenmesi için kapağını kapatıp dinlenmeye bırakalım. Evet, gördüğünüz gibi tane tane oldu ve artık servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum.